Tamam, şu kadar yeter. Şunu ver. Şu köylüyü biraz daha sömürelim. Maşallah iyi çalışıyor ya. Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Minecraft hayatta kalma serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi istemişsiniz. Yorumlarda gördüm. Girmemiştim kaç gündür. Bakayım bir kaçıncı gündeyiz zaten oyunda. 116 gün olmuş oyun içerisinde. En son ne yapmıştık? Şu arkadaşı getirmiştik. Bundan... Ha, bunlar mı var? Havuç yok mu? Olur, olur, olur. Zaten buğday bol. Direkt konuya giriyorum. Yani bu bölümde ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Girdim direkt şakırt diye hiçbir plan program olmadan. Ne yapalım ya? Valla. Keşif falan mı yapacağız? Ne yapacağız bu bölüm ya? Çankları açınca uzaktaki yerlerde gözükmeye başladı. Şurada karlı biyom varmış. Aslında şu an aklıma bir fikir geldi. Biraz çakıl toplayalım. Ama ondan önce şununla bir alışverişimizi yapalım abi. Alışveriş şart. Ver. Dur, benim üzerim çerçöple dolu tabi. Ki ben buralara atlayalım ya. Evet, dur, patatesleri almadım. Ver patatesleri. Üstüm doldu zaten. Gel bakalım aslan parçası. Şimdi sen bol bol çalışman gerekiyor senin. Şöyle. Niye olmuyor? Dur. Ha, üstümüz dolu. Şöyle verdim. Şöyle. Bir level atlasın bakayım. Şu üzerimizi boşaltalım. Güzel. Neler açıldı? 6 kabak mı? Seni ucuzlatmamız lazım yalnız. Zombiye falan mı çevirsek? Hı? Hadi. Hadi açıl. Kapandı değil mi? Neyse, buğday satalım. Buğdayımız da çok. Şöyle göstereyim hatta, köylerden bayağı yağmaladığımız için. Bayağı köyleri yedik, sömürdük ya. Şuradan ver bakayım. Aslında buğdayı balya şeklinde alsa daha güzel bir kar elde edeceğiz sanki ama. Ver. Yok mu? Ha, buğdayım bitmiş. Şuradan hemen. Oo, indirim. Güzel. Allah razı olsun ya. Ha, yine bitti. Allah Allah, buğday da yanmıyor beyefendi. Bir de arada droplanma oluyor. Bir şey yapacağım şimdi. Evet, nerede kalmıştık? Bir oyun kapandı açıldı. Saçma sapan şeyler oldu. Şu anda da bir FPS düşüklüğü alıyormuş gibi hissetmiyor değilim yani. Şunu da ver, şunu da ver. Tamam. Şunları bir satalım. Sonra gidelim daha, Allah. Gidelim daha bir şeyler toplayalım. Şöyle, ooo, bayağı arttı. Ver. Al işte şunu. Ver. Ha, o da kapandı. İyi madem sen bilirsin birader. Şuraya birazını çevir de.
Şunu ver. Açılmadın mı? İyi, bugünlük sen bu kadarsın madem. Hadi görüşürüz. Sen tabi uyuyamayacaksın, yatağın yok da. Olmadı sana bir olay ayarlayacağız artık, yapacak bir şey yok. Şu patatesleri de at. Hepsini aldık, bir şey varmış gibi. Şunları da at. Evet. Ne yapacaktık? Karşıki dağlar jandarma. Hadi bakalım. Evet, yapabildiğim kadar yaptım, düzelttim bir şeyleri. Ne yapıyorduk ya? Bak yine gitti kafa. Aa, bunun olmaz ki, servet var bunda. Durun, çakıl almaya gidecektik. Onunla gidemeyiz. Servet var. Şey var mı? Kürek. Yok. Yapacağız. Ver. Bunu da mı Netherite'a geçirsek? Ama zor bulunuyor ya. Bu arada zümrütümüz varmış bizim iki tane. Olsun. Buna bir enç basayım ben. Sonra da dağa gidelim. Evet arkadaşlar, bir kazma kürek yaptım. Verimlilik 4, kırılmazlık 1. Gün ne alemde, gece oluyor. Bir tane yatak alıp gidelim yanımıza. Sıkıntı olmasın. Bunun bu arada çakılımız var mı yeterli? Yani uğraşmayalım tekrar tekrar. Nerede çakıllar? Ha yok, yetmez, yetmez. Kesinlikle yetmez. Dur ne yapacaktım? Üzerimde de buğday kalmış ha. Şunu at. Ne yapacaktım abi? Yatak. Yatak alacaktım. Tamamdır. Şimdi rahat rahat gidebiliriz. Bu arada gündüz mü oluyor? Ha, gece oluyor. Okey. Tamamdır. Hadi gidelim. Oradan devam ederiz aslında. Evet. Evet, geldik. Ama buralar kar da doluymuş. Bir de nasıl bir oluşum bu ya? İlk defa görüyorum böyle bir şey Minecraft'ta. Neyse, biz işimize bakalım. Bize bol bol çakıl lazım abi. Nasıl? Oo, süper, hızlı. Tamam. Bunu hızlı bir şekilde halledelim. Buraları keselim abi. Evet. Bir envanterime bakayım. Yani yetmez ya. Yetmez gençler. Ne yapacağız? O zaman ben yani şurayı sömürdüm. Ama bir de FPS düşüklüğü, ben çıldıracağım. Neden oluyor? Şunu tamam al. 17'ye çekeyim al. Al bunu da. Al 100'e sabitlesem al. Al artık al. Kasma artık. Kasma bak. Bir şeyler yapacağım artık. Render mender de yapmıyorsun arkada ha. Ha şöyle yüzlere çıkar. Oh yavrum benim. Satarım bak köyü ondan sonra ha. Neyse ben biraz daha toplayayım, ondan sonra devam edelim.
Şimdi ben bir şey diyeceğim ama ben biraz abarttım galiba konuyu. Şöyle. Allah. Ben bayağı abarttım konuyu ya. Çok oldu bu sefer de. Şöyle şurayı da tıraşlayalım. Defolup gidelim. Tıraşlamak da hep komik gelir ha. Bu arada bize çok sayıda beyaz veya gri boya lazım abi. Nereden buluruz? Bir dahaki bölüme kesinlikle hemen söylüyorsunuz bana. <laughs> Ben yapabildiğim kadarını yapıyorum şimdilik. Kemik tozu diyeceksiniz. Spawner bulduk mu? Onu bile hatırlamıyorum inanın. Notlarıma bakıyorum ama yani hiç hatırlamıyorum. İskelet spawner'ı varsa bir yerde, yani daha önceki bölümlerde gördüyseniz söyleyin. Ha, köpek var. Gerçi bizim orada bir sürü köpek var ya, gerek yok. Bak ya. Bak ya, yine drop giriyor ya. Vallahi söyleyeceğim şimdi ya. Ayıp ya, ayıp. Ben kanser olacağım bu bölüm. Nedendir bilinmez. Bir kasma problemi yaşıyorum. Yani Optifine de var. Gerçi full grafiklerdeyiz de. Ya ayıp. Ha sen açıldın mı? Aferin, aferin. Böyle çalışkan ol. Ezilme, ez. Tabii. Şimdi çakıla özel madem bir yer yapalım değil mi? Ayıp olmasın bu kadar çok. Hadi bakalım. O kadar da çok değilmiş be. Ben de böyle şeylerce var sandım böyle. Dolu dolu var sandım. Ama yokmuş. Buna da bir defa yattık. Tamam, şu kadar yeter. Şunu ver. Şu köylüyü biraz daha sömürelim. Maşallah iyi çalışıyor ya. Takdir ettim yani. Al. Sen bile level atla hocam. Hop, neler açıldı? Karpuzu 3'ten alıyor. Yani şimdilik iyi değil ama iyi olur ya. Şöyle kilitlenene kadar patates alalım diyecek, şey yapalım diyecektim. Neyse, bizim şey yapacağım. Bölüm dışı falan gideceğim, bir tane daha köylü kaçıracağım. Ona da alet edevat falan filan şeyci yaparız işte yani. Kürek mürek yapıyorlar ya. Ondan yaparız. Daha rahat olur. Koyunla şeylerin, ineklerin sayısı mı fazla, o yüzden mi kasıyor diyeceğim. Bir bakayım bir. Ay, ekran görüntüsü aldım. Yani şunu sınırsız yaptığımda. Ah şöyle ya. Bak ama droplanma, gerçekten ana avrat gireceğim şimdi. 30 FPS'e düştü ya. Şaka mısın sen? Al. Allah Allah. Allah Allah.
Bilgisayar çok mu uzun açık kaldı? O yüzden mi böyle böyle salak salak mal mal hareketler yapıyor? Çıldıracağım ya. Ha şöyle yüze sabitlensene ya. Geri zekalı. Şunları da satalım, üzerimizde kalmış. Gözüm özü kalır. Aa patates lan. Lan lan madem kilitlenecektin anasını. Bugün her şey gerçekten ters gitmek zorunda resmen. Sinir sahibi oldum ya, şekerim düştü resmen. Şu küreyi atalım, ihtiyacımız kalmadı. Bizde daha güzeli var. Allah Allah. Versiyondan dolayı mı kasıyor diyeceğim. Çıldıracağım ya. Şu ne kadar karpuzumuz oldu? Yetmez, yetmez. Yetmez. Etrafta Entity de çok değil yani. Niye bu kadar hardcore bir şekilde kasıyor anlamadım. Biz buraya sandık odası yaptık ama hiç kullanmadık var ya. Biz biraz şurayı güzelleştirelim hatta. Ne yapacaktım ben bu bölüm? Bak yine gitti kafaya ya. Bu burada olmaz ya. İğrenç oldu. Seni şuraya, seni de şuraya bahşediyorum. Tamamdır. Başka ne var burada? Bunlarla falan sonra ilgilenelim. Şunu şuraya çakalım gidelim. İşimiz gücümüz var. Ay. Arkadaşlar ne yapacağız? Vallahi aklıma hiçbir şey gelmiyor ya. Ay yumurta mı fırlatayım ha? İstemişsiniz bölüm de. Yani aklıma hiçbir şey. Bu arada seslere hiç bakmadım var ya. Ay iyiymiş. Yani hiçbir şey gelmiyor aklıma ya. Ne yapacağız? Bir yerleri mi TNT ile patlatsak diyeceğim de. Barutumuz yok ki o kadar. Gerçi kemiğimiz falan vardı bizim. Ben bayağı kasılmıştım kemik falan. Dur bakayım. Ay boyamız varmış ya. Ama gri boyamız yok. Ha. Şurada boya olayına hiç bak beyaza girmemişiz ya. Hiç. Şunu ver bakayım. O olduğunca ver artık. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biz bu beyaz boyayla? Güzel soru. Şuradan da kumumuz da yok ya. Her şey bir fakirlik çekiyoruz resmen. Şuradan beyaz çimento. Aban abi. Bu kadar mı çıktı? Yeter. Yeter. Onu ver ama onu ver. Onu ver. Şunu da al. Şimdi bu nasıl şey oluyor biliyorsunuz. Yani suya koyuyorsunuz şey oluyor. Beton, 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 beton. Evet. Bakın şu şekil koydum. Kırdım.
Tak, beyaz beton. Bunun ne farkı var diyeceksiniz. Güzel gözüküyor acılar. Güzel bir zemin falan tarzı bir şey yapabiliriz bir build'de. Build'ler için büyük malzeme kasacağım ben. Yani Nether'a falan gidip ağaç falan kasacağım. Bu bölüm öylesine oldu. Gerçekten öylesine oldu. Bu bölümün amacı kötü esnaf. Evet, başlıkta bu. Allah belanı versin. Ulan milletin köylüsü 5 tane buğdaya bir zümrüt veriyor. Sen 19 ne ya? 19 ne? Neyse ben şu çimentoları bir şeye çevireyim. Oo, burada demir mi varmış ya? Ver. Ver ver. Oo. Tabi demir çok olduğu için demir artık kullan şey yapmıyoruz ama yani 14 tane demir. Şuraları kapat. Çık ama buradan. Ha. Su yok burada vay. Şuraları kapattım. Başka demir var mı burada? Ben tabi o gün film izlerken kazdım. Oo, gece oldu. Gece oldu, gidelim bir. Uyuyalım. Sonra bölümü kapatalım abi. Ha ha ha, anca bu. Artist. Dediğim gibi bunları ben kendim yaparım. Bu arada bu demirleri bir pişirelim. Ne zamandır demir toplamıyorum gerçi. Madene indiğim yok. Bakayım şuralara. Şunları pişirip duruyorum. Nedeni belli. Yani büyük build'lere gireceğiz. Onlar için malzeme topluyorum. Şimdilik yani böyle. Evet. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük benden bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten lanet bir bölüm oldu. Yani kasa kasa kasa. Bu bölümü yarım saat yapacaktım. 20 dakikada bırakıyoruz yine. Yani arkadaşlar imkanlar el vermiyor bazen. <laughs> Evet, dediğim gibi kanala abone olup yorum atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.